Arkadaşlar merhaba. Fiorino Premio Eko ile olan birlikteliğimiz bir yılı geçmiş durumda. Ve ben bu bir yıllık süre zarfında on üç bin üç yüz yetmiş dokuz kilometrelik bir yol kat ettim. Ee, araçla alakalı birçok video paylaştım. Gerek yakıt sarfiyatı, gerek konforu, gerek gidişi, gerek ekonomikliği, ihtiyaca, e, karşı kullanımı vesaire vesaire. Şimdi bugün sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Ee, bu araç ne kadar yıllık gidere sahip? Yani herkes tarafından yanlış bilinen gerçekleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Örnek verecek olursak, herkes bu aracın, e, vergisinin normal bir binek otomobile göre daha fazla olduğunu düşünüyor. Halbuki gerçekte öyle değil arkadaşlar. Bu aracın motoruna sahip bir Egea'nın yıllık vergisi dört bin beş yüz lirayken Fiorino'nun bir dört Eco Premio Fiorino'nun yıllık vergisi üç bin dört yüz lira. Yani senede bin yüz lira karınız var. Onun dışında, e, vergisi bu şekilde. Sigortasını söyleyecek olursak sigorta, kasko, e, muayene, bu tarz, e, maddi giderleri matematiksel hesaba dökecek olursak. Şimdi, e, daha yeni sigorta ve kasko yaptırdım. Sigortası yedi bin yüz lira tuttu arkadaşlar. Normal bir binek otomobile göre bir beş yüz ila bin lira arasında biraz, e, daha fazla bir sigortaya sahip. Ama tabii vergiden bu zaafı giderebiliyorsunuz, onu da söyleyeyim size. E, kaskosu çok enteresandır. beş bin yüz lira tuttu arkadaşlar. Normal bir binek otomobil olsa on beş yirmi lira civarı bir kasko ücreti ödeyecekken beş bin yüz lira ücret ödedik, e, kaskoya. Sonra canınızı sıkacak bir durum her yıl muayene olması. Yani iki yılda bir yerine her yıl muayene olursanız arkadaşlar, e, se-, senede bin yüz elli lira civarı bir muayene ücreti var. Daha yeni muayene e, yaptırdım arabaya. Yani iki yılda bir bin yüz elli liralık bir, e, muayene fazlasını, yani muayene ücretinin fazlasını vereceksiniz. Yani ikiye böldüğünüzde altı yüz elli lira bir kayıp gibi. Yani ka-, bütün matematiksel verileri hesaba kattığınızda yani aşağı yukarı bir binek otomobille kafa kafaya maddi bir gidere sahip bu araç. Yani, e, matematiksel olarak işi matematiğe döktüğümüzde binek bir otomobilden fazla bir gideri yok bu aracın. Seneye, seneye vurduğumuzda. Ha, beğenmediğim iki tane husus var, onları da söyleyeyim size. Hatta onu da dışarı çıkarak söyleyeyim size arkadaşlar. Aracımız çalışıyor bu arada. Birincisi bagajımız. İstanbul'da bugün yağmur var.
Birincisi bagajımız. Bagaj yetmediği için şöyle bir port bagaj almak zorunda kaldım. Aracımı da şöyle göstereyim size. İkincisi, arkada oturanlar için yol bozuksa, ee, kasislerden geçiyorsanız arka amortisörleri çok sert. Arkada oturanlar için söylüyorum. Önde bir sıkıntı yok. Biraz sert bir amortisöre sahip. Amortisör yapısına sahip. Onun dışında arkadaşlar, yani ben araçtan genel olarak memnunum. Çünkü fiyat performans aracı. Yani bu araçtan daha ucuz bir sıfır araç yok. Ha, var bir tane Hyundai i onun boş modelleri var. O da çok küçük bir araç, size gelir mi bilmiyorum ama fiyat performans olarak bence alınabilecek düzeyde bir araç. Ha, dizel dizel bir araca alışkınsanız, turbo dizel bir araca alışkınsanız gidişi sizi tatmin etmez. Bunu daha önce de söylemiştim. Ben bu kilometrenin on üç bin küsür kilometrelik e, kat etmiş olduğum yolun çoğunu şehirler arası yolda kat ettim. İzmir'e gittim, Manisa'ya gittim, e, kısa bir Ege turu yaptık bir haftalık. Çorum'a gittim, Ankara'ya gittim. Ankara'dan e, memleketim olan Rize Çayeli'ne geçtim. Oradan tekrar geri geldim. Yani e, ve klima açık port bagajla gittim geldim. Ortalama yakıt tüketimim yüz kilometrede sekiz buçuk litre L P G oldu arkadaşlar. L P G'nin fiyatı bugün on yedi buçuk on sekiz buçuk lira arası değişkenlik gösteriyor. Benzin fiyatları da otuz beş otuz altı lira civarı şu, şu durumda. Yani hesabınızı kitabınızı yaparak siz değerlendirmenizi ona göre yaparsınız. Ben araçtan memnunum. Bir yılı geçtik. Matematiksel verilerini sizlerle paylaştım. Herkese ee, güvenli sürüşler dilerim. Sağlıklı günler dilerim. Son kez dışarıdan da aracımızı şöyle bir çekelim. Aracımız hala çalışıyor bu arada. İstanbul'da bugün yoğun bir yağmur var. Hoşça kalın diyorum. Heh, son olarak şunu da söyleyeyim. Bu araçla son çekimimi gerçekleştirdim. Daha da video çekip atmayacağım. Gerekli olan bütün her şeyi sizlerle paylaştım. Yardımcı olmaya çalıştım. Hoşça kalın.